Bir varmış da bir yok. Merhaba, ben Eskişehir Adalet İlkokulu İngilizce Öğretmeni Ahmet Güven. Bugün size Aslan ile Fare masalını anlatacağım. Bu masalı size bir çam ağacının altında anlatıyorum. Çam ağaçları çamgiller familyasından gelir ve yüze yakın çeşidi vardır. Çam ağaçları soğuğa ve kuraklığa çok dayanıklı ağaçlardır. Bu yüzden onları hemen her yerde görmemiz mümkündür. Bu ağaçların diğer bir özelliği de kışın yapraklarını dökmemeleri ve hep yeşil kalmalarıdır. Zaten onların yaprakları diğer ağaçların yapraklarından biraz farklıdır. İnce iğne şeklinde yeşil yaprakları vardır. Gelelim masalımıza. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Uzak diyarlarda bir orman varmış. Bu ormanda yaşayan bir sürü hayvan varmış. Bu hayvanlardan biri de aslanmış. Aslan bir gün diğer hayvanları yanına toplamış ve demiş ki, ben hepinizden cesurum. Bu ormandaki en güçlü hayvan benim. Hiçbiriniz beni yenemezsiniz demiş. Hayvanlar bu duruma biraz içerlemişler ama aslana da bir şey diyememişler. Aslanın kendilerini küçümsemesine biraz üzülmüşler ve oradan ayrılmışlar. Daha sonra günlerden bir gün aslan ormanda fareyi yakalamış. Ben şimdi seni yiyeceğim demiş. Fare, aman aslan, canım aslan, ben küçücük bir hayvanım. Beni yesen doymazsın ki. Bırak beni gideyim yoluma. Bir gün benim de sana bir iyiliğim dokunur demiş. Aslan bu duruma kahkahayla gülmüş. Farecik, senin kime ne iyiliğin dokunacak, küçücük bir hayvansın demiş. Aslan daha sonra içinden düşünmüş. Ben bu fareyi yersem hakikaten doymam demiş. Ve fareyi bırakmış. Var git yoluna demiş. Aradan epeyce zaman geçmiş. Bir gün fare ormanda dolaşırken bir inilti sesi duymuş. Bir de baksın ne görsün. Bizim aslan bir çam ağacının dalında tuzağın içinde debeleniyor. Yanına gitmiş. Aslan, aslan, ne oldu sana demiş.
Aman fare kardeş, ben bir tuzağa düştüm, yakalandım. Burada kaldım, çıkamıyorum. Fare, bekle aslan kardeş demiş, oradan ayrılmış, arkadaşlarının yanına gitmiş. Durumu arkadaşlarına anlatmış. Hep beraber gelmişler. Fareler pıtır pıtır çam ağacına tırmanmışlar. Bir file içerisinde olan aslanın kurtarmak için fileyi kemirmeye başlamışlar. Filenin kenarlarını, iplerini kemirmeye başlamışlar. Ve bir süre sonra aslan tuzaktan çıkmış, düşmüş aşağı. Fareye çok teşekkür etmiş. Beni kurtardınız, sağ olun demiş. Fareyi küçümsediği için de çok pişman olmuş. Daha sonra fare ile aslan çok iyi dost olmuşlar. Ormanda hep beraber vakit geçirmeye başlamışlar. Hatta dün buradan geçtiler. Size de selam ettiler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyen siz sevgili çocuklara, biri de bizim iyi dostlar aslanla fareye gelsin.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.